Burası her yağmur yağdığında böyle. Ya buradan altyapı yapılsın, ya boru döşensin. Boruların döşenmesini istiyoruz. Yani su şuradan geliyor. Bak görüyorsanız su nereden geliyor? Yukarıdan arı geliyor. Ve görüyorsunuz yol göl. Altyapı denen bir şey yok. Altyapı denen bir şey yok. Yani her seferinde bir yağmurda bu çileyi çekiyoruz burada. Resmen göl. Yetkililere duyuruyorum.